Merhaba arkadaşlar.
Hello.
Dora ile Mina şimdi ekmek açacaklar. Gözleme yapacaklar.
Yani tarhanalı ekmek.
Evet, tarhanalı gözleme yapacağız şimdi.
Hadi başlayalım.
Evet, Dora da yapmak istiyormuş. Sen de yapacak mısın? Tamam.
Hadi.
Dora ile Mina başladılar şimdi hamurlarını açmaya. Biraz daha büyütüp içine tarhana koyacaklar.
Sen bunu alır mısın?
Evet, merdanelerini de değiştirdiler şimdi. Biraz sonra içerisine tarhana koyup tavada pişireceğiz.
Yiyeceğiz. Sonra hapur hapur yiyeceğiz.
Evet.
Bak bitti bitti.
Evet, Dora da bitiriyor arkadaşlar, gördünüz mü? Çok güzel hamur açıyorlar. Çok yetenekli benim çocuklarım. Şimdi Mina kendisi açtı. Kardeşininkisini açmaya yardımcı oluyor değil mi Dora Evren?
Hello.
<laughs>
Ben bunu kendi bu benim de kardeşim böyle mumak mumak yapmıştı da.
Evet. Evet, kardeşin ikisini düzeltiyor şimdi benim kızım. Yetenekli kızım, becerikli kızım.
Evet.
Evet.
Ay yırtılmıyor.
Yok, yırtılmadı. Sen devam et kızım. Biraz daha aç. Aferin sana. Kızım içine şimdi tarhanasını da koyacak. Oğlum da açıyor. Ah! Dora'nın hamuru yere düştü ya.
Hadi koy.
Aç Dora Evren, sen aç hamurunu. Dur Minacığım, yırtılacak ama annem öyle yapılmaz. Bırak. Bırak kızım hamurunu.
Ben koyayım.
Dur sen koy. Tamam yine sen koy ama.
İşte.
Hadi bakalım.
İşte.
Ya hayır, her tarafına yayılmaz. Yarısına kadar koy.
İşte bak.
Aa, Dora da açıyor. Dur sana abla yardım etsin. Kızım bu tarafa. Dur anneciğim. Anneciğim bir dakika Mina Sergen.
Hadi koy. Hadi koy.
Aa, Dora da yaptı.
Koy.
Çok güzel yapıyorsunuz ya.
Ben bu arada Dora'dan daha güzel yapıyorum.
Bu çocuklar aşçı mı olacaklar acaba? Fırıncı mı olacaklar? Şef mi olacaklar?
Doktor mu olacaklar?
Doktor da olabilirsiniz.
Ben doktor olacağım.
Ben hamurla ilgilendiğiniz için söyledim aşçı mı olacaklar, şef mi olacaklar diye.
Anne.
Ne olmak istiyorsun sen?
Anne bak. Ben doktor.
Aa, Mina doktor olup beni iyileştirecek.
İnsanlara iyilik yapmak istiyorum.
Ay canım kızım, aferin sana. Aferin oğluma. Dora Evren, sen ne olmak istiyorsun ileride?
Bir de ben tuz.
Bir de tuz alayım.
He? Sen de mi doktor olacaksın? Aa, Dora da doktor olmak istiyormuş.
Ben bir de amcamın çalıştığı doktorlukta çalışacağım.
Tamam. Aynı hastanede çalışmak istiyormuş.
Dora da.
Tamam, Dora da.
Okey.
Güzel pişiriyor musunuz çocuklar?
Okey.
Hani bakayım. Aferin, biraz tavayı karıştır.
Yani yes.
Mina birazcık tavayı karıştır.
Ben çıkartıyorum.
Çocuklar güzel olmuş mu?
Hocam.
Afiyet olsun. Elinize sağlık. Mina tarhanalı sevdiği için ona tarhanalı yaptık. Dora da çikolata sürecek lavaş ekmeğine. Ona da küçük bir tane lavaş ekmeği yaptık. O da lavaş ekmeğine çikolata sürüyor şu anda.
Yardım edeyim mi? Görüşürüz.
Başka videolarımızda görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.